Merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda cıva ile alüminyumu tepkimeye sokarak alüminyum amalgam elde etmeyi deneyeceğiz. İyi seyirler. Bu deney görsel olarak çok güzel görünüyor ve oldukça basit bir yapılışı var. Bu deneyde kullanacağımız malzemeler bir parça alüminyum, bir miktar hidroklorik asit ve bir miktar cıva olacak. Deneyimize alüminyum parçasının üzerinde bulunan oksit tabakasını kabaca temizleyerek başlıyorum. Tepkimenin gerçekleşebilmesi için cıvanın direkt olarak alüminyum ile temas halinde bulunması gerekiyor. Alüminyum oldukça hızlı oksitlendiği için zımparayla temizleme işlemi ancak bir miktar işe yarıyor. İlerleyen dakikalarda daha temiz bir yüzey elde edebilmek için hidroklorik asit kullanacağım. Kullanacağımız hidroklorik asidin ve cıvanın alüminyum parça üzerinde sabit durabilmesi için bir oyuk açmam gerekiyor. Bu işlemi şarjlı tornavidamın ucuna taktığım bir matkap ucuyla gerçekleştiriyorum. Birkaç milimetre derinliğinde ve yaklaşık dört milimetre çapında bir oyuk oluşturuyorum. Alüminyum parçasının üzerine pipet yardımıyla birkaç damla hidroklorik asit damlatıyorum. Hidroklorik asit alüminyum değer değmez tepkime başlıyor. Burada hidroklorik asit hem oksit tabakasına hem de alüminyuma saldırıyor. Burada oluşan tepkimeleri incelemek istersek bir mol alüminyum oksit altı mol hidroklorik asitle tepkimeye girerek iki mol alüminyum klorür ve üç mol de su oluşturuyor. Alüminyumla hidroklorik asidin tepkimesine gelecek olursak da iki mol alüminyum altı mol hidroklorik asitle tepkimeye girerek iki mol alüminyum klorür ve bu sefer de üç mol hidrojen ortaya çıkarıyor. İki tepkime de birbirine oldukça benziyor. Birinde hidrojen, diğerinde su açığa çıkmasının sebebi de tepkimeye giren ana madde olarak birinde alüminyumun bulunması, diğerinde alüminyum oksitin bulunması. Tepkimenin ilerlemesi için bir süre bekledikten sonra cıvayı ekliyorum. Bütün uğraşlarıma rağmen cıva alüminyum tepkimesinin başlamasını sağlayamadım bir şekilde. Bu sorunun alüminyum parçasından kaynaklandığını düşünüyorum. Burada bir bilgisayar güç kaynağından söktüğüm bir soğutucu bulunuyor. Deneyi saflık düzeyi şu anda kullandığım parçadan çok daha yüksek olan başka bir parçayla denemeye karar veriyorum. Aynı az önce olduğu gibi önce bir oyuk açıyorum, ardından da asitle temizliyorum bu parçayı da. Asidin parçayı temizlemesi için yeteri kadar bekledikten sonra cıvayı ekliyorum. Bu sefer cıvayı ekledikten çok kısa bir süre sonra tepkimin başladığını görüyoruz. Cıvanın çevresinde açık gri renkli ipliksi yapılar oluşmaya başlıyor. Oluşan bu maddeler alüminyum amalgamın kendisi. Bu oldukça yavaş gerçekleşen bir tepkime. Bu yüzden zaman atlamalı bir kesit hazırladım.
Alüminyum amalgamlar kimyasal tepkimelerde iminlerin aminlere indirgenmesinde kullanılıyor. Basitçe anlatmak gerekirse tepkimede cıva sürekli olarak alüminyuma saldırarak taze alüminyumu ortaya çıkarıyor. Alüminyum da elektron vermeyi sevdiği için indirgenme işlemlerinde kullanılabiliyor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların yapılmasında katıl abone ile kanala destek olanların katkısı çok büyük. Eğer siz de destek olmak isterseniz açıklama kısmındaki linkten kanala katılabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.